Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşlarımıza bakacağız. Uzun bir süredir YouTube'da yoktuk. 2 haftadır bir süre işte. Bakın kuşlarımız böyle. Yavrularımız çıktı. 5 tane yavrumuz var. Şöyle arkadaşlar. Tripodu aldığım için şu an tripodda zaten. O yüzden arkadaşlar yamuk çıkabilir. Yani yan bir ekranda çıkabilir. Şöyle. Bu dişi kuşumuz, şu erkek kuşumuz. Arkasındaki dişi, şu en üst taraftaki de erkek. Şu sarı kafalı erkek, altta yenilen dişi arkadaşlar. Bu da dişi. Şu da erkek, zaten diğer videolarımda da dedim. Burada da yavru kuşlarımız var. Buradakileri gösteremem tabi. Onlar da böyle olduklarında göstermem lazım. Çünkü nazar değebilir. Yemleri var. Gene hep doldurmuşlar çıtlayıp. Şöyle göstereyim. Bunlar da aynı şekil. Burada da bakın her zamanki gibi ısıran annemiz. Tele tırmanıyor. Arkadaşlar YouTube'da bir iki haftadır yoktuk. Olursa yarın köye gideceğim. Size tavukları falan çekeceğim. Güvercinlerin yerini falan değiştirdim. Onları da göstereceğim. Öyle oldu. Arkadaşlar bu videoda bir like atın. Size bunları göstereyim dedim. Çünkü bunları epey bir zamandan beri göstermiyorum. Şöyle bunların mama yiyişini göstereyim. Bakın. Yavrularına mama yedirecekler, ondan yiyorlar. Yiyip gidiyorlar arkadaşlar. İçeriye kusuyorlar. Bakın gidiyor. Yedi gitti. Şöyle. Yerimiz güzel arkadaşlar. Rahat. Rahatlıkla durabiliyorlar. Bakın hepsi yani çok rahatlıkla durabiliyor. Şöyle ben oraya bir şey yapayım. Düzenleyeyim. Hepsi de zaten şu an bağırmaya başladı. Ben şu an tripodun ayaklarını açtım. Tripod duvarda duruyor. Şöyle alayım. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Şöyle bakın kuşlarımıza. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.